Hadi başla.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir tane sürpriz yumurta açacağız. Hadi başlayalım.
Yardımcı olayım mı?
Hı.
Tamam.
Bir tane şöyle değişkenli kart çıktı.
Değişkenli kart mı?
Evet.
Tekrar söylesene. <laughs> Onun adı ne biliyor musun?
Hı.
Yoyo. Galiba yoyo. Önce onu sarman gerekiyor.
Böyle mi?
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Yardım edeyim mi? Gülümse. <laughs> Havaya kaldırıp bir anda yere bırakman gerekiyor topu. O kadar da sarma canım.
Bu arada şurası top şeklinde.
Güzel mi?
Evet.
Mutlu oldun mu peki?
Hı.
Başka söylemek istediğin var mı? Takipçilerine bir şeyler. Sesli konuşabilirsin.
İçine sokup böyle yapayım.
Yap.
Ama ya içinde kalırsa?
O zaman sen oynayamazsın. Çünkü o senin oyuncağın. <laughs> Yüzüne çarpacaksın yanlışlıkla. <laughs> Hayır hayır, yüzüne çarpacak bir tanem. Biraz daha yavaş yapabiliyoruz.
Videoyu kapatalım mı artık?
Olur. Abone olmayı unutmayın.
Ve <laughs> like. Bay bay demeyecek misin? Böylece ne kapatıyoruz o zaman videoyu.